Şu an biz Şubat ayındayız. Şubat ayında şelalemizde yaz aylarını aratmayacak su bulunuyor ve hatta yaz aylarındaki turizmin yanında kış aylarında da turizme olanak sağlayacak ve geniş kitleleri ağırlayacak güzellikler bulunduruyor. Baktığınız zaman şelalemizde buz sarkıtları oluşmuş. Gerçekten görülmeye değer müstesna bir yer olduğu inancındayız. Biz hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı yaz aylarının yanında kış aylarında da Obruk Şelalemizi görmeye, burada misafir etmeye bekliyoruz.
Burası Adana Saimbeyli ilçesi. Saimbeyli'mizin en güzel yerlerinden biri bura. Yazın çok güzel piknik alanı, çok güzel mesire alanı olarak kullanıyoruz. Yalnız kış aylarında bugünlerde Saimbeyli'mizde havaların soğutması nedeniyle sanki bir Sibirya soğuğu gibi yaşıyoruz ve aynı zamanda Saimbeyli'mize gelip bu buz kitlelerini, sarkıtlarını görmenizi rica ediyorum. Tüm Saimbeyli, tüm hemşerilerime buraya Saimbeyli'mizin güzelliklerini görmek için davet ediyorum.
Benzer şeyler var. Karada yaşayan canlıların denizde de yaşayanı var, biliyor musun?
Bölgenin kışın -10'lar civarını yüksek oranda yaşaması münasebetiyle şelalede görsel bir şölen, buzların, sarkıtların kristal bir şekilde görsel bir sunu yaptığını belirtmek isteriz. Ve bunlardan mütevellit kışın da ayrı bir güzelliğinin az önce belirttiğim gibi yazınki ihtişamı gibi de kışın da ayrı bir ihtişamı ve güzelliği görmek lazım.